Hoş geldiniz saygıdeğer takipçilerim. Yine allak bullak bir gündü. Tüm piyasalarla ilgili beklentilerimi ifade edeceğim. Sizlere merak etmeyin. Türkiye tarafında ortalık gerçekten inanılmaz karışık. Eylül ayının başlamasıyla beraber keşke şu adli tatil altı ay falan olsaydı. Vallahi kafamız bir rahat ederdi ki. Borsada bir güzel yükselirdi ki. Bugün yine yani bu kadar da olmaz. Tabii Türkiye'de her gün söylüyoruz ama diyebileceğimiz bir olay yaşandı. Şimdi e, C H P'nin İstanbul İl Kongresi var. Daha önce mesela C H P'nin e, genel kongresi de genel kurultayına da e, böyle durumlar yaşanmıştı. İşte iptal istemi, davası, kararı, bozulmasının onayı, onayının reddi, reddinin usulen kabulünün bilmem nesi de bilmem nesi de bilmem nesi. Bıktım artık ya. İllallah ettim, yaka sıyırdım artık ya. Lanet olsun ya. Neden bu kadar sinirleniyorum? Abi benim işim bilanço incelemek, benim işim teknik grafiklere bakmak, benim işim makroekonomiye bakmak normal şartlarda ve bunları size aktarmak, kendim de işlem yapmak ve bu, buradan mümkün olduğunca fazla kazanç elde etmek. Ama biz maalesef Mart ayından beri üzerimize öyle bir bela yapıştı ki, bak söylüyorum lanet olsun, lanet olsun üzerimize öyle bir bela yapıştı ki, piyasa olarak bahsediyorum piyasadan. Abi dava, soruşturma, operasyon bilmem ne, o bu şu, yani bıktık artık ya. Piyasayı takip ediyorum abi. Şok bir haber düşüyor. İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi C H P İstanbul İl Kongresi'nin yapılmasına ilişkin yürütülen çalışmaların durdurulmasına karar verdi. Sonra piyasa bir anda çok sert düştü. BOFA tabii ki çok sert sattı bir anda ve piyasa bir anda yerle yeksan oldu. Bütün iş şirketler bir yakalayamazsın abi, yakalayamazsın. Yani haber bültenlerine düşmedi daha. Bak haber bültenlerine daha düşmedi. Yani A Haber'i açtım, Bloomberg'u açtım, birkaç yeri açtım. Ya yemin ederim piyasa zaten yüzde iki düştü. Ondan sonra o haberde görüyorum ben C H P'nin bilmem neyi. Twitter'da yok, hiçbir yerde yok, hiçbir yerde yok. Nasıl yakalayacaksın lan? Nasıl yakalayabilirsin? Tabi orada bir çaktılar. İşte gün içi işlemleri olanlar olabilir, kaldıraçlı işlemleri olanlar olabilir vesaire. Bu kardeşinize dahil. E ne oluyor tabii ki bir eksi iki orada yediler. E insanlar da lan ne oluyor yine bir haber mi oldu falan filan deyip satıyorlar tabii ki bazıları. Eğer, yani tabii çok daha kısaysa eğer vadeleri. Benim en azından Allah'tan o kadar değil. Sonra ne oluyor? Yüksek Seçim Kurulu Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı Kongresi'ne ilişkin yapılan itiraz değerlendirerek devam, ee, devam eden bir kongrenin durdurulamayacağını hükmetti. Y S K'nın bu kararı İstanbul İl Kongresi'nin hukuken devam etmesi yönündeki ifade iradesini ortaya koydu. Kardeşim burası Muz Cumhuriyeti mi ya? Ya burası bir hukuk devleti değil mi ya? Madem Yüksek Seçim Kurulu'nun dediği gibi ki devam etti. Yüksek Seçim Kurulu'nun dediği doğru. Ya Asliye kırk beşinci Hukuk Mahkemesi'ne bir hesap sorulmayacak mı mesela Hakimler Savcılar Kurulu tarafından falan?
Yok mu bunun bir denetim mekanizması? Kardeşim sen nasıl bir karar veriyorsun? Neye dayanarak veriyorsun böyle bir karar demeyecek mi kimse? Milyarlarca liraya mal oluyor, piyasa iniyor çıkıyor, insanların güveni sarsılıyor vesaire ki bunu e, piyasada biliyorsunuz Savcı Sayan ve Şamil Tayyar var. A K P'li isimler biliyorsunuz bu isimlerde. Bakın iki tane tweet'i var ki ben bu videonun başlığını neden böyle attım Sayın Savcım? Şimdi bizi de alırsınız ki <laughs> al, almadığınız adam kalmadı da. E neden böyle attım? Şimdi o noktaya geleceğim. Bakın öncelikle Savcı Sayan diyor ki İstanbul Olağanüstü C H P'li İl Kongresi'ni televizyondan izledim. Adeta bir tiyatro sahnesi gibiydi. Çıkardığım sonuç şu. Yargının içinde bir klik. Bitmiyor Türkiye'de klikler zaten. Biz olduk klik kardeşim yani. Sayın Cumhurbaşkanımıza operasyon çekiyor. Bir, bu başka türlü izah edilemez. Cumhurbaşkanımızın hiçbir dahili olmadığı halde her şey sanki ondan kaynaklanıyormuş gibi bir hava oluşturuluyor. Bu çok tehlikeli bir gidiştir. Bırakın C H P kendi tüzüğüne, kendi yapısına, siyasi partiler yasasına ve Y S K'ya göre seçimini yapsın. Allah aşkına bu iş nereye kadar gidecek? iki. Şamil Tayyar. Gelelim özellikle benim bu başlığı atmama sebep olan nokta. Yüksek Seçim Kurulu ve İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin arasındaki kurultay ihtilafı iktisadi ve siyasi sonuçları olan bir yargı krizidir. Bakın kriz olarak nitelendiriyorlar. Haliyle C H P'nin iç sorunu olmaktan çıkmıştır. Neden bu isimleri okuyorum? Bu isimler A K P'li olduğu bilinen ve gerçekten de A K P'ye çok yakın isimler. Siyaset kurumu bu krizi ve olası krizleri aşmak için çözüm üretmelidir. Sorun yerel mahkemelerde ise eğer H S K devreye girmelidir. Yüksek Seçim Kurulu kusurlu ise yasal düzenlemeyle sorun çözülmelidir. Çünkü gelinen noktada yaşananlar siyaseten iktidarı ciro edilmekte, demokrasi yara almakta ve altını çiziyorum, piyasalardaki dalgalanmalar haksız kazançlara yol açmaktadır. Abicim biz ne konuşuyoruz ya? Biz ne konuşuyoruz? Ben anlatamıyorum ki teknik olarak arkadaşlar, şuradan gelir şuradan döner, işte bilanço şöyle, faiz böyle. Hiçbir hükmü yok lan faizin. Faizin hiçbir hükmü yok. Yok. Normalde böyle faiz indirimleri olacak. Tahvil faizleri şu anda otuz beşlerin altına inmiş olması lazım. C D S iki yüz otuzlara düştü. Şak iki yüz ellilere geri çıktı. Bakacağız şimdi birazdan. Abi hafta sonu cuma günü bir haber geliyor. Şak Trump Erdoğan haberi yüzde iki yukarıda. Pazartesi salı günü işte Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne operasyon şak aşağı eksi iki. Şak yukarı eksi iki aşağı eksi iki, artık sıyıracağız ya. Ne lan burası? Ne biçim bir ülke oğlum? Yani kusura bakmayın sayın savcım, eleştireceğim ya. Arada da sinirleneceğim ya. Bu da can. Bu da can, bu da iş, bu da meslek, bu da para, bu da şey. Olan bize oluyor ya. Bunlarla mı uğraşacağım abi ben? Bunlarla mı uğraşacağız biz yatırımcılar olarak yani? Biz de toplayalım pılımızı pırtımızı. Ha, zaten sadece Borsa İstanbul'da yatırım yapmıyorum. Kripto tarafında yatırımlarım var, altın tarafında yatırımlarım var. Amerika piyasalarında da bir karşıtlığım yok ama yani doğru zamanda yakalayamadım. Şimdi bu saatten sonra ha gider mi gider ama piyasa şişmişken girmek istemiyorum. Ama Borsa İstanbul'da bir yandan bırakmak istemiyorum kardeşim. Yani sonuçta benim iyi o zaman abi, yani bu şey gibi yani ülkemizde panel üretmeyelim, Çin'den ucuza geliyor de alalım, ülkemizde araba üretmeyelim, Çin'den. Ya kendi borsamıza da sahip bir noktada bu hamaset veya demagoji değil abi. Kendi borsamıza da bir yerde sahip çıkmamız lazım. Burayı terk edip gidelim o zaman, hepten hiçbir şey kuru kurak kalsın ya. Böyle mi yani? Bu mu yani? Bu mu abi?
İçine çok özür diliyorum. Kim yaptıysa bilmiyorum. Kimseyi kastetmiyorum. Genel konuşuyorum. İçine sıçtınız abi. İçine sıçtınız. Ülkenin de borsanın da her şeyinde yani. Bak hiç kimseye söylemiyorum bunu. İktidara söylemiyorum, muhalefete söylemiyorum. Kimi C H P'yi suçlu bulur, kimi iktidar suçlu bulur, kimi bu işte klikleri mlikleri suçlu bulur. Abi kim yaptıysa, kim sebep olduysa. Ülke ülke olmaktan çıkmış abi. Ya bilmiyorum yani e, Adalet Bakanı, Sayın Adalet Bakanı çıksın Türkiye Cumhuriyeti hukuk devletidir falan filan bir şeyler söylesin konuşsun. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı yurt dışındaymış ama demek ki devletimizin kolluk kuvvetlerinin haberi yok ki. Bir de şimdi son zamanlarda sürekli jandarmayla yapıyorlar operasyonları. Mustafa Gülteki, Gültepe'nin evine, Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe'nin evine jandarma tarafından bir ihbar üzerine baskın düzenlendiği bildirildi. Bu baskının yüz yirmi beş şirketi bünyesinde barındıran Can Holding'e yönelik bir soruşturma kapsamında gerçekleştirildiği belirtiliyor. E, haber baskın sırasında Gültepe'nin yurt dışında olduğunu, bundan haberiniz yok mu abi sizin? E, eşi ve ailesinin evde olduğunu ve jandarmanın kapıları kırarak eve girdiğini belirtiyor. <laughs> Abi olur mu böyle bir şey ya? Ya bu adam Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı. Çağırsan zaten gelir. Hadi gelmedi. <laughs> Adam yurt dışında. Bunu nasıl bilmiyorsunuz? Bu nasıl bir rezillik? Ki bunun sadece ben rezillik olduğunu düşünmüyorum. Bakın İçişleri Bakanı da konuyu incelemek üzere müfettiş görevlendirmiş ya. Bu nasıl bir kepazelik ya? Özür diliyorum ama bu kepazelik ya. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı'nın evine kapıları kırarak giriyorsun. Adam yurt dışında ya. Adam yurt dışında abi, haberiniz yok mu yurt dışında olduğuna? Bir bakmadınız mı kayıtlara falan bunu yaparken? Hadi bakmadınız, neyin kapılarını kırıp giriyorsunuz ya? Bu adamlar zaten çağırsanız ifadeye gelecek adamlar ama Türkiye gerçekten at izi it izine karışmış ya. Her şey birbirine girmiş ya. J P Morgan Türk gıda perakende sektörüne ilişkin e, hedef fiyatlarını aşağı yönlü revize etti. BİM ve Migros için ağırlığını arttır tavsiyesini koruyor ama şok için nötr görüşünü de yeniliyor. Ama e, hedef fiyatları aşağı çekiyor. BİM için iki bin yirmi altı sonundaki hedef fiyatını dokuz yüz seksen beş liradan sekiz yüz elli sekize, Migros'un hedefini dokuz yüz seksen iki liradan sekiz yüz altmış dokuza çekmiş. Şok marketler için hedefini ise yetmiş üç liradan yetmiş liraya indirmiş. Bayağı kritik bir düzenleme. Phillip Capital e, model portföyünü değiştiriyor arkadaşlar. E, model portföyü içerisinde Akbank, İş Bankası, Boğaziçi Beton, Kardemir, Astor Enerji, Galata Wind, Mavi Giyim, Pegasus ve Türkiye Sigorta kalıyor. Migros ve Turkcell'i çıkartıyor. Ekledikleri ise Hitit Bilgisayar ki çok doğru. Kocaer Çelik ki ben de yatırımcısıyım. Sabancı Holding, Maçkolik. Maçkolik'le ilgili çok garip bir, bir, bir bilgi var bu arada, birazdan vereceğim. Oyak Çimento'yu da portföyüne dahil ediyor. Faiz indirimlerinin orta vadede büyümeyi destekleyeceğini öngörse de yüksek faiz seviyeleri ve jeopolitik risklerin toparlanma hızını sınırlayabileceğine de dikkat çekiyor. Türkiye'nin iki yıllık tahvil faizleri yüzde otuz dokuz virgül seksen. <laughs> Faiz kırk iki buçuktayken de kırk iki buçukta mıydı, kırk üçte miydi? kırk üçteyken de faiz yine otuz dokuzdu. Faiz kırk buçuğa indi, yine otuz dokuz. E, tahvil tarafına hiçbir şekilde alım gelmiyor. Çünkü e, Türkiye'deki bu riskli ortamda pek bir şey beklentisi yok. C D S primleri bilmem kaç yılın en düşük seviyesine iki yüz otuz altılara inmişti. Pazartesi yüzde yedilik tekrardan sert bir yükselişle iki yüz elli sekizlere tekrardan tırmanmayı başardı. Çünkü ülkemizde maalesef hiçbir kriz mriz hiçbir şey bitmiyor. Isı haritasına baktığımız zaman yine seçici yükselişler vardı. Destek factoring gibi böyle Bir de bunu BIST otuza aldılar şimdi. Destek Factoring gibi manipüla-, manipülatif ki kimin manipülasyon yaptığı apaçık belli ortada olan manipülatif şirketler ve Aselsan gibi hikayesi olan işte özellikle bu savunma sanayi işte, e, küresel riskler falan filan gibi şirketler hariç e, bazı şirketler pozitifti, bazı şirketler negatif olarak karşımıza çıktı. E, borsaya baktığımız zaman teknik olarak bakacak olursak bir, bir sıkıntı yok şu anda. Yani aşması gereken seviyeler var tabii ki. İşte mesela BIST yüze baktığımız zaman on bir bin altı yüz seviyesini vesaire aşması lazım. E, ama onun haricinde teknik olarak kısa vadede, saatlik vadede özellikle bu C H P'nin davasından sonra yükseliş trendi devam ediyor. Bunda bir problem yok. BIST otuza baktığımız zaman yine aynı şekilde yükseliş trendi devam ediyor. Mesela BIST otuzda on iki bin yüz yirmi yedinin altında kapanışlar. BIST yüzde ise on bir binin altında kapanışlar artık bu trendin son bulduğunu ifade edecek bizler ama gel gör ki trendler, teknikler ne işe yarar? Yalnız Bitcoin ve kripto paralarda dün size üstünü çize çize koca koca başlıklarla bu düşüşün hiçbir manası yok. Bu düşüşün hiçbir temeli yok. Bu düşüş tamamıyla tamamıyla longçuları patlatmak, kaldıraçlı işlem yapanları patlatmak, vadeli işlem, V I O P diyorum, vadeli işlem yapanları yani kaldıraçlı işlem yapanları e, patlatmak için yapılmış bir hareket. Hiçbir sebep yok lan. Hani faiz iniyor Amerika'da ve daha da inecek. Dün e, Fed'in yeni üyesi, Trump'ın atadığı yeni üyesi ki bu Lisa Cook'u da gönderebilirse hepten böyle hakim olacak. Adamın açıklaması var. iki, iki indirimde diyor, iki toplantıda diyor yüz yirmi beş baz puan indirmemiz lazım diyor. Yok artık daha neler yani. Eğer öyle bir indirim olursa bu kripto paraların yükselmemesi için bir sebep yok. İki senedir çok ciddi pozitif haberler geliyor. E T F'lerinden halvingine, halvinginden yasalarına, yasalarından e, efendime söyleyeyim işte e, faiz indirimine kadar gelmeyen pozitif gelişme yok ama kripto parası, kripto piyasası yükselmiyor. Ya sadece Türkiye'de değil, dünyanın genelinde bu piyasalar gerçekten soygun yeri oldu abi. Bunun bir şekilde düzelmesi lazım. Ha, bu taraftaki düşüşün sebepsiz olması sebebiyle e, yüz on iki bin dolarda Bitcoin için ifade etmiştim. dört bin dolar Ethereum için ifade etmiştim hatırlarsanız. Bitcoin burada net bir ikili dip yaptı ve yukarı doğru hareketine tekrardan başladı sevgili arkadaşlar. Eee Ethereum o kadar güçlü katılamadı. Ethereum'un güçlü katılabilmesi için dört bin iki yüz altmış doların üzerine geçmesi gerekiyor. Ama genel olarak altcoin'lere baktığımız zaman tekrar böyle yeşillikler, güzel hareketler görüyoruz. Ee, buraya dikkat etmekte fayda var. Dediğim gibi ben de temel olarak buranın alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Tether dominansı şöyle bir yukarı doğru çıktı. Tekrardan e, direnç olarak gördüğü seviyeler olan dört elli sekizlere temas etti ve oradan tekrardan yönünü aşağıya doğru dönüyor. Ben buna çok önem veriyorum Tether dominansına. dört kırk altının altına indiği zaman bir pozitif olacağım. Ama tekrardan özellikle şu düşen trendinin altına gelmesi lazım. Burası çok önemli. Ee, gelmiyorsa fiyat hareketi tekrardan e, inip e, burada Tether dominansına dört yirmi sekizlere dört yirmi yedilere falan inip oradan tekrar dönüyorsa işte o problem olacak. Onu o zaman bakacağız. Burada bir yatay bölgede yaptı bu arada kendine bayağı net bir şekilde. Ama bakalım yani bu faiz indirimlerle beraber burada bir hareket olması gerekiyor abi. Altın tarafına baktığımız zaman ons altın tarafına özellikle E, alım fırsatı olarak gör- görülebilir burası. Net bir alım fırsatı olarak görülebilir. Altın tarafında sert yükselişler var. Buna ister jeopolitik riskler deyin, ister dünyada bir dönüşüm deyin, işte tahvil, tahvillerin, Amerika tahvillerinin veya doların güvenli liman olmasından çıkması ve dünyadaki jeopolitik risklerin çok artması, bu sebepten dolayı altın tarafının fiyatlanması deyin, ne derseniz deyin. Altın tarafı e, yükselişine devam edecek. Çok güçlü bir trendi var. Bir problem şu anda ben görmüyorum. Çok net bir problem görmüyorum. Buradan düzeltse düzeltse geleceği seviye üç bin yedi yüz seviyesidir. üç bin yedi yüz seviyesi çok güçlü bir destek olur. Orası da daha net bir alım fırsatı olur. O da yüzde bir yirmi dokuz. Bu ons fiyatı sevgili arkadaşlar. E, altın sertifikası altmış liralara kadar geldi. Bak o biraz daha sert çekiliyor. Ama altında, ons altında ciddi bir düzeltme başlarsa eğer, şunu da ifade edeyim, altın sertifikası çok çok daha sert düşecektir. Nasdaq tarafında ufak çekilmeler var ama orada da yükseliş trendi devam ediyor. Muhtemelen şöyle bir trend e, izleyecektir. Şu trendini izleyecektir Amerika piyasası. Yani bir ufak çekilme daha olsa bile maksimum çekileceği yer yirmi dört bin üç yüz yetmiş seviyesi Nasdaq için söyleyebileceğimiz seviye. Brent petrol tekrardan bir altmış sekiz dolar seviyelerine gelmiş ama orada çok büyük bir problem şimdilik görmüyorum. Yeni iş ilişkilerine baktığım zaman Fonet'e, Fonet Bilgi Teknolojileri diye yanlış hatırlamıyorsam yüzde yirmisi bir önceki senenin cirosu oranı yüz on üç milyon T L'lik bir anlaşması var. Onun haricinde yüzde beşi geçen yok. Şirket gelişmelerine baktığım zaman I C Entra, Enterra ya da neyse yüzde yüz oranında bedelsiz, yüzde on dokuz oranında bedelli sermaye artırımı kararı almış. Kim Market İstanbul Bağcılar'da yer alan yedi bin iki yüz seksen iki metrekare kapalı alana sahip beş bağımsız bölümden oluşan bina ve arsayı üç yüz milyon T L peşin tutarla satın almış. Millette ne para var ya. Altın Kılıç Gıda, e, Türkiye'de on üç binin üzerinde şubesi bulunan perakende zinciriyle ürün portföyüne yeni katılan bir litre meyveli kefirin markasının tüm t-, Türkiye şubelerinde satışı için anlaşıldığını söylüyorlar. Kervan Gıda Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası ile kırk milyon euro tutarında kredi sözleşmesi imzalamış. Finansman kısa vadeli kredilerin uzun vadeye yayılması işletme sermayesi ihtiyacında ve yatırım harcamalarında sağ kullanılacak ifadesini veriyorlar. Maçkolik de ben bunu okurken ee, Maçkolik Match and Direct ve Sahadana uygulama herhalde bu. bir Ocak yirmi üç Eylül arasında ben bunu milyon okudum. Sonra baktım ki milyarmış. on milyar seksen bir milyon yedi yüz otuz dört bin iki yüz üç kez giriş yapılmış. Ee, uygulamaya giriş sayısı ilk defa on milyar barajını aşmış ve geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi yedi artış göstermiş. Vallahi ne diyeyim, inanılmaz yani. Bizim millet bayılıyor herhalde futbola ve kumara. Evet sevgili takipçilerim, videonun sonuna geldik. Vallahi billahi yemin ediyorum size var ya, son iki üç gündür şu böyle omuzlarım ağrıdı artık yani. Vallahi başlayacağım ya. Yani sövmemek için kendimi çok zor tutuyorum yani. O onunla görüşecek artıyor. Bu bununla görüşecek düşüyor. Ya bıktım ya abi. Ben teknik analiz bakmak istiyorum. Ben bilanço bakmak istiyorum. Ben şirketlerin fabrikalarına gitmek istiyorum ya. Aa, bugünlerde geçer. Bugünlerde geçer. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin. Kanala abone olun. Bildirimler için yorum yapın. Pazar günü yine Hakan abiyle video geliyor. Hem makara muhabbet hem de e, ya anılarıyla ilgili çok nasıl ciddi, çok ciddi kazançlarını vesaire anlatıyor. Bu videoda da e, sizlerle olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.